Amacımız oyun oynamak burada.
Sen de bak sen de ben, bak sen de beni anla.
Ben ne diye takım arkadaşıma hakaret edeyim?
E, globalde muhatap halinde olduğunu ben bilemem.
Ama kardeş biz seni biz seni uyardık ama bak kardeş birkaç sefer dile getirdik.
Orada dört numara diyorsun. Dört numara da benim.
Sen yine de yanlış anlıyorsun bizi.
Yok, hanginizi bilmiyorum.
Adam
Biri kıs kıs gülünce sinirim bozuldu, anladın mı?
ya <laughs> Emmi hep ben sen karıştırıyorsun amına koyayım ortalığı. Ya amına koyayım, adam <laughs> ortalık karıştı amına koyayım zaten.
Emmi sen güldün ortalık karıştı amına koyayım.
Aynı bu gülüş yapmışlar.
Daha gülüyor amına.
Bak adam
Adam daha gülüyor amına koyayım.
adam zaten bundan sonra ortalık karıştı. Şimdi orada adam kutuyu açmaya gitti abi, yanlış anlama diyor, yine gülüyor ama.
Oh,
Anladın kardeş yani senlik bir durum yok kardeşim. Dayı hazır ver de.
of. Dur lan kaldırdım.
Muhammed abi <laughs> sen kaldır ben geliyorum hadi.
Kaldırdım indiremedim.
Mumyayı al da kardeş bana atan orada sen mumyayı.
Of kaldırdım indiremedim amına koyayım.
Hadi.
Güleceğim de karnım ağrı girdi avradım. <laughs> Bizim karnım ağrıdı. Of. Oh.
Sıkıntı yok ya. Tek tek kaldırırım ben. Sıkıntı yok.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Yorulun dayı oğlu.
Siz Erzincanlı mısınız?
Dayı oğlu ses geliyor mu?
Ben, he kardeş Erzincanlıyız.
Amcaoğlu var mısın kardeş?
Sen nerelisin?
Neresinde? Neresinde?
Selamünaleyküm.
Merkez kardeş sen neresinden?
Ben Orduluyum da.
E, Erzincan'dan ne alakan var kardeş?
Biliyorum.
Neresinden diye
Yılmaz gel gel burada
Ordulular Erzincan'a, Ordulular
sordun ya. Ne var?
burada
Erzincan'a arıcılık yapmaya gidiyor ya.
Şerefsiz Şaban beni lobiden atmış.
Onlardan biriyim.
Tamam çoğunu tanıyorum.
İyi ki
Aa, elli iki var.
Hangisini biliyorsun?
lobiden atmış, yoksa sikerdi.
Kanka ben Tercan'daydım ya. Ben Tercan'daydım.
Salak amına koyayım. Seni sikmeden bırakılır mı lobiden?
Ya kardeş değil sen adı ne? Engin mi? Bir,
Ne?
nereye gittin mi? E, Tercan'da kimi tanıyorsun dedin?
Ya ben Tercan'da yaptım arıcılık ya.
Dağılın ya herkes dağılsın.
Kardeş dur şu aş
Ben eve gidiyorum.
Marked a location.
aşağı inek de öyle konuşak. Ben uçaktayken hiçbir ses anlamıyorum. Heh, kardeş şimdi. Arkanızda adam var lan sizin olduğunuz yerde.
Amına koyayım çeneni sikeyim.
I need a weapon.
Adamın sesini almıyorum kardeş, bir konuşmayın ya.
Adam vardı. Kardeş adam var dedim sana ses.
Adamın amına koyayım amına koyayım. Çeneniz durmuyor ki.
Ya siktir vuruldun laf etme.
Aldım o sana.
Adam adam var dedim zaten sana.
Ya çenenin yayını sikeyim. İndikten sonra konuş amına koyayım.
Tamam indikten sonra dedim ki adam indi arkama amına koyayım.
Adamına hap hap geldik amına koyayım.
E zaten öyle oldu. Ben kaçtım baktım adam indi amına koyayım. Dedim ki bizim kutuya vurmasın namussuz.
Oğlu ben Orospunun oğlu. Benden önce aldı silahı. Avradını sikeyim. Ne kadar da vurdum lan kavada.
Ay, adam dedim adam dedim bizim kutuyu açmasın hemen <laughs> topuk.
Kutunu, kutunu sikeyim amına koyayım.
Sen olsan bak sen olsan hemen kutuyu
Götüne bakmadan kaçtın göt veren ben. Ben olsaydım içeriye dalardım göt veren.
<laughs> kaçarım kardeş. Kaçar kardeş kutuya vururdu adam o zaman. Senin kutuya vurduğu gibi bizim kutuya da vururdu amına kodum.
Bizi kutuya vuramaz hanım da. Şimdi
Kardeş sen şimdi Tercan'da ne, ne iş gördüm dedin?
şey ben sallayayım dur bak. Götünü siktiriyormuş.
Arıcılık yaptım orada yani.
Ne yapacaksın?
He.
Adamın her indiğini cimciğini.
Tanırım şu anki arıcıların çoğunu tanırım da o yüzden sordum.
Ne yapacaksın? Sana ne?
Ben bıraktım bayağı oldu ya arıcılık.
Adamın ne iş yaptığını. Oğlum bak.
Niye bıraktın kardeş? Bu sene sağlam para var amına koyayım bu işte.
Orospu, orospu çocukları var ya. Raf atladı gelecekler oğlum.
Arıcılık yapılacak iş değil ya.
Niye la dayı ben de o işe başlayacağım. Niye öyle diyorsun?
Ya ne bileyim yani bana göre yapılacak bir iş değil. Yapan yapıyor tabii. O ayrı bir şey de.
Çekil amına koyayım burayı zapmışsın.
Etrafımda deney gelmiş.
Dayı sen gülme. Allah'ın dinini seversen gülme amına koyayım.
Sen güldükçe ortalık karışıyor.
Harbiden o gülen hangisi ya o ka- şeyli böyle?
Ya bizim Emmi ya. <laughs> Değişik değişik gülüyor amına koyayım.
Bir numara mı?
Ee, ne değişik değişik gülüyor amına millet yanlış anlıyor. Yine gülme.
Oğlum
Tam anlayışsız ya.
ben biliyorum. Dayı sen ne örüyorsun? Allah'ını seversen sandığa mı sıkıyor? İpçiyi kim aldı lan?
Adamın dipçiğini geri verin hemen.
Ses var.
Bir kendisi kendisi aldı.
Dört numara sağ tarafında ses var bak. Ne kadar ses kasıyorum onunla da ölüyorum amına.
La kardeş gülmesene sen başımıza iş açacağım bak.
Geceyle Kur'an çarpsın sen burayı birbirine düşüreceksin dayı doğrudur bak.
<laughs> Sizin.
Lan çekeceğim videoyu sikerim dayı doğrudur. Video çekeceğim diye milleti birbirine düşürüyor.
Kardeş sen Tercan'ın neresinde yaptın şeyi? Arıcılığı. Hangi köyünde yaptın?
Yaylım köyünde.
Rahatla amına koyayım.
Oo, hangi iyi yerine gitmişsin ha. Oranın kızları da taş gibidir.
Yaylımda yaptım sonra şeyde yaptım. Ilıksu'da yaptım.
Yılmaz Ramazan Y- Yılmaz Ramazan abi
Ilıksu nerenin lan?
Ilıksu da şey işte ya, yaylımın aşağısı.
de eski arıcılardan.
beş kilometre aşağısı.
Hmm.
Yılmaz Ramazan abi de eski arıcıymış lan.
İyi sokturdun mu abi?
Arı kovanlarını,
Abi.
arı kovanlarını, arı kovanlarını açıp kapattırıyorum. Ramazan abi ses gitti amınım adam.
Abi araba.
Araba araba.
Nerede lan?
Kaldırmaya geldi bu çocuk. Elini sabunlamış herhalde.
Abi <laughs> muhabbete bak amına koyayım. Kardeş işaret var mı adam ne tarafta diye.
Vallahi durdu ama nerede durduğunu göremedim.
Yok amına koyayım. Sisledi orayı kaldıracak. Oğlum oğlum,
Kaldırıyor.
Hemen indirin o zaman. Ananı sikeyim.
Ne bomba atmış be.
Adam. Şerefsizim.
dayı, dayı direkt öldü mü adam?
Aynen aynen.
Dayı sen adam kaldıramadı.
Kaldıramadı yani.
Ulan dayı koymadın ki kaldırsın lan.
Adama bir kaldırtıraydın.
Keşke bir kaldırsaydı.
Adam var adam var adam var.
Watch out!
Tepede daha var dayı tepede daha var.
Gördüm bir daha gördüm.
Düş artık senin canın.
Ö- Öteki kavat nerede? Ötekini de aldın.
Orospu çocuğu. Yo yo tepede bir yerde de bomba atıyor piç.
Hayır hayır değil. Onu ben attım da o tarafta bir yerde bu çocuk.
Bura mı kaldırmaya?
Yukarıda ya. O da kaldırmaya gitti demek.
Sağ taraftaydı. Yiğidin, Yiğidin, ön, Yiğidin önüne doğruydu oğlum o adam.
Aynen aynen. O çocuk buralarda bir yerde.
Valla ben gidiyorum alana doğru şuradan.
Oğlum o Felix'i bundan ikinci vuruşumuz o yarrağıydı var ya.
Amına koydum. Ruh oldu ya. Kayboldu gitti.
Önümde önümde evin içinde yatıyoruz çocuğu.
Gel lan,
Dur lan adam önümde diyorum amına koyayım.
gel lan Yiğit. Sana diyen kim amcık git sen adam vur ben diyorum.
Önümde diyorum bana.
Gel. Ramazan abi bomban var mı?
Kanka Emir, Emir açtı, Emir açtı, Emir açtı. Dur böyle.
Yo evin altında evin altında.
Ne oldu amına?
Kızdın mı abi?
Amına kodumun timsahı.
Bu da orduluymuş bak. Araba nerede? Arabaya geçsenize.
Vallahi aynen. Toprağımı vurdum ya.
Siktir. Sen toprak toprağa gurbette sikermiş dayı oğlum.
Kardeş.
Aynen öyle. Burada gurbet sayılır.
Zaten Erzincan Erzincan'da çoğu şey e, arıcıların hepsi ordulu amına koyayım.
Memleketi istila etmişler ama.
Abi sen he, bir, birkaç tanesini tanıyayım da.
Aynen öyle.
Emin sen de mi arıcıydın?
Eski arıcılarda.
Aynen aynen.
O <laughs> kalıp koyuyor.
Eyvallah.
Babın mı orman mı dayı? Araba geldi. Kaldırmaya gidiyor bu orospu çocuğu.
Nereye gidiyor? Oğlum adam
Bir info verin.
nerede?
Arka,
Marked a location.
arka kaldırmaya gittiler. Annesiz orospu çocuğu. Alana gidelim oğlum. Bu
Alan dışına kaldırmaya.
Dayı
alan siker.
Bekle, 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 bekle.
lan bu alan size.
Onlar gelecekler.
Yo bekleme.
Gelecekler.
Abi alanda bekle. Alanda bekle oraya gelecekler. Alan dışı kalıp bizi siktirmeyin sonra.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu arkada saklandı. Bizim getirdiğimiz arabayla gitti.
Allah aşkına. Ondan mı gitti?
Eyvallah.
Lan dayı adam kendi arabasının başkasına bindirtir mi?
Oğlum araba binsin lan. Çekil lan, koca araziyi kuruttu tepeme çıkacak yok. Karşı dolu.
Help!
Şimdi ananı sikeyim bizim adam tepede mi yatıyor?
Ha bizim kalıpçıya, kalıpçıya vurdular.
Don't give up. Your teammates
Konuşuyorlar bak diye
Lala
can still Watch out!
basacağız.
bir de burada bir de burada.
You.
Ananı sikeyim.
Buna koydum işte. Çekme, çekme. Anasını sikeyim. Kanka üç numara acil tutman lazım beni.
Abi ölünce amına koyayım yarraydın.
Kaldırmaya geliyor. Tamam ben şey yaptım burada. Kaldır bizi.
I'm recalling a teammate.
Eyvallah.
Thanks.
Buna koyduğumun evladı.
Sizi kaldırdım.
Bekle şimdi orada.
Ne yarak yeseniz yiyin amına. Ben kaçıyorum.
Kardeş oraya gitmeyin de kalıp kalıbı malıbı açtırmayın.
Nerede, nereye gitti bu orospu çocuğu?
Bunlar bilmiyorum da olan iyi vuruyordu yemin ediyorum. En son Yılmaz'a vururken havada kalıbını düşürdü.
O adamı. La kalıp malıp koyma adamına koy.
Ben olmasam ne öleceğiniz siz?
Help!
Kime vurdu gene de?
Help!
Her yerde var.
Yılmaz gel benimle.
Düz dümdüz adam.
Gel kardeş.
Hemen üstümüzde bir yerdeydi bu amına koydum. Arabaya bindi.
Üstümüzde üstümüzde.
Ya anasını siktiğimin çocuğu. Beni nasıl görüyorsun oradan? Bu orospu çocuğunda hile var ya. Abi geliyor şurada.
Watch out!
Bak tam şurada. Demir direğin oraya geçti. Bomba atıyor piç. Yarrağı yedin abi. Ben bunu bildireceğim abi.
Sağda arkada geldi.
Ben yerde yattığım halde bu adam bana sprey atıyor direkt.
Nasıl bitmedi lan o? Şuna bak amına koyayım, canı sıfır.